Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki Ermeni nüfusun temsilcileriyle Azerbaycanlı yetkililer arasında Yevlah'ta yapılan görüşme sona erdi. Taraflar kısa süre içinde bir kez daha toplanacak. Ayrıntılarsa TV100 muhabiri Yunus Emre Demirkaya'da. Yunus, görüşme sonrasında ne çıktı?
Evet, görüşme sonrasında ne çıktı? Aslında en sıcak gelişmeyi aktarayım önce sizlere. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin telefonda bir görüşme gerçekleştirdiler. Bu görüşmenin aslında ana maddesi Dağlık Karabağ bölgesinde bulunan Ermeni vatandaşların, sivil vatandaşların güvenliğiydi. Bu konu hakkında aslında Azerbaycan'dan belirli başlı taleplerde bulunuldu. Bunlardan başlıcaları şöyle. İlk başta gıda problemi, ardından da akaryakıt sorunu ve güvenlik. Yani o bölgede, Dağlık Karabağ bölgesinde bir an evvel ilk başta bu insani ihtiyaçların karşılanması ve ardından da bölgenin daha güvenli bir hale getirilmesi için aslında bir telefon görüşmesi oldu. Bu telefon görüşmesinden önce de biliyorsunuz Yevlah'ta bugün öğlen saatlerinde hem Azerbaycan güçleri hem de Ermeni güçlerinin arasında bir mutabakat konuşması, bir toplantı yapılmıştı. Aslında genel çerçevede baktığımız zaman ilk başta oradaki sivil vatandaşların, yani Ermeni silahlı unsurlarına katılmamış Dağlık Karabağ'da yaşayan Ermeni vatandaşların gıda problemlerini, güvenlik problemlerini ve akaryakıt problemlerini karşılayabilmek için güvenli bir koridor oluşturulmak istendi. Bu Rusya'dan talep edildi Azerbaycan devletine ve bu talebe de olumlu yanıt verildiği açıklandı. Zaten bugün yapılan görüşmenin aslında hemen bitiminde kısa bir süreç içerisinde yine Azerbaycan'da bir görüşmenin daha yapılmasının sözleri verildi iki tarafın birbirine. Şu an için bu görüşmenin ne zaman yapılacağı belli değil ancak demiştik bir önceki yayınımızda, burada aslında bir diyalog süreci başladı diye. Yani Azerbaycan'ın aslında belirli başlı maddeleri çok net bir şekilde toplantıda vurguladığını biliyoruz. Bunlar nedir? Ermeni güçlerinin buradaki silahlı Dağlık Karabağ bölgesindeki Ermeni güçlerinin silahlarını bırakması, deyim yerindeyse beyaz bayrak çekmesi ve bölgede bulunan unsurlarını da bölgeden çekerek bölgeyi sükunetli ve güvenli bir hale getirme talebi vardı Azerbaycan'ın. Çünkü bunu şuna dayandırıyorlardı. Temmuz ayından beri, yani yaklaşık 2 aydan beri burada Dağlık Karabağ bölgesinde Ermeni askerlerinin konuşlandığı, mayınlar döşedikleri ve Azerbaycan istihbaratına karşı da operasyon yapmaya çalıştıkları bilgisi artık bir devletin güvenlik problemi olduğu için Salı günü öğlen saatlerinde burada durum hareketlenmişti. Bunun üzerine zaten 24 saat süren bir anti-terör operasyonu gerçekleştirildi. Bunun neticesinde birçok Ermeni unsurun hem hava araçları hem kara araçları hem de menzilleri deyim yerindeyse yerle bir oldu. Bugün de artık müzakere sürecine geçildi ve müzakerenin de ana başlıklarında aslında hep bu konular konuşuldu. Bölgedeki sivillerin güvenliği, Ve bölgenin artık bir an evvel silahsızlandırılması. En son gerçekleşen Putin ve Aliyev arasındaki telefon görüşmesinde de burada yaşayan sivil vatandaşların, masumların güvenliği için ve ihtiyaçları için bir koridor oluşturulması talep edildi. Ve Azerbaycan güçleri tarafından da bu talep olumlu karşılandı. Bunun dışında da ek olarak yakın bir süreç içerisinde yine burada bir toplantı gerçekleştirileceğini, Rusya'daki yönetim gücünün Ermenileri temsilen onlarla birlikte geleceğini ve Azerbaycan'daki bu temsilcilerle kısa bir süreç içerisinde yeniden bir toplantı yapabileceklerini söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi bugünkü toplantı aslında bir sürecin, buradaki herkesin talebi bu, sükunet ve barışın temel taşı olabilecek bu şekilde amaçlanan bir sürecin başlangıç noktasıydı, bir diyalog noktasıydı diyelim. Bizim buradaki haber takibimiz devam edecek. Ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım son durumu. Kameraman arkadaşım Emrullah Yıldırım da görüntüledi diyelim. Sözü İstanbul'a bırakalım.
Teşekkür ediyorum. Yunus Emre aktardı değerli izleyiciler. Azerbaycan'dan.